Mesela Resulullah diyor ki, siyah bayraklar zuhur ettiğinde bunun ardından diyor yine doğudan bu kez küçük siyah bayraklılar çıkar. Yani bir geniş bir de küçük. Suriyelilerin karşılıklı anlaşmazlıklarından sonra diyor siyah bayraklar çıkar diyor. Aynısı değil mi?
Evet hocam.
Ebu Süfyan'ın soyundan bir adamla savaşırlar. Ya Süfyan'la savaşırlar. Bak Süfyan'ın soyundan, yani oğlu Beşar Esad'la savaşırlar. Diğer hadiste de ciğer yiyenin oğlu diyor.
Evet.
Bak Beni Abbas'a ait siyah bayraklar çıkar. Bunlar da Arap. Arap siyah bayraklar çıkar diyor. Siyah bayraklılar Fırat kıyılarındaki şehirlerine karada ve denizde olanları kendilerine karşı gelenleri öldüreceklerdir. Hakikaten gidip P K K'yla da şu an çatışıyorlar. Karada ve denizde olanlar kendilerine karşı gelenleri öldüreceklerdir. Gaybat, Gaybet-i Numani sayfa üç yüz yirmi yedi. Onlar süratle hareket edeceklerdir diyor Peygamberimiz. Altlarında jipler var. Acayip süratle hareket ediyorlar. Küfe'yi, Basra'yı bir gece eline geçirecekler diyor. Çok ani hareket ediyorlar. Bu da doğru. Kendilerine e, girdikleri şeyler e, adeta kendilerine teslim edilecektir diyor Peygamberimiz. Diyor ki bak, kendilerine bu verilmediğinde savaşarak zafer kazanacak ve istedikleri kendilerine takdim edilecektir diyor. Meclisi Buhari Envar sayfa e, cilt elli bir sayfa seksen yedi. Askerlerin saçları ve bıyıkları uzun olacak. Hakikaten saçları ve bıyıkları uzun. Kesmiyorlar. Elbiseleri siyahtır. Onlar kara bayrakların adamlarıdır. Tam IŞİD'in tarifi. Onlar kendilerine karşı gelenleri hiçbir fark gözetmeksizin topluca öldüreceklerdir. Hakikaten onu yapıyorlar şu an. Horasan'dan çıkan siyah bayraklar Küfe'ye iner. Küfe'ye. Küfe'ye girdiler. Siyah bayraklar İlya'ya, Kudüs'e kadar gelir diyor. Hakikaten dayandılar. Onlar kimse durduramaz.
Büyük bir savaş olur. Şu an oluyor. Netice siyah bayraklılar gelip Süfyani kuvvetleri kaçar. Yani Suriyelileri yenerler diyor. İşte o zamanlar insanlar Mehdi'yi temenni ederler. Onlar iyidir değil mi ki peygamber zaten? Kan akıtacaklar diyor. Temenni edilen Mehdi. Temenni edilen siyah bayraklar değil. İşte o zaman insanlar Mehdi'yi temenni ederler kurtulmak için ve ararlar. Bela yoğun olduğu için, acımasız bir sistem gelişeceği için, Filistin'de orada burada sel gibi kan aktığı için Mehdi onların yanına gelmiyor. Onlar Mehdi'yi arıyorlar. Ararlar diyor. Ve Mehdi'nin itaatine girerler. Adam oluyorlar, düzeliyorlar yani. Teröristlikler, şunlar bunları kalmıyor. Ehli beytimden, benim soyumdan olan Mehdi'ye idareyi vereceklerdir diyor. Teslim olacaklardır. Meclisi Buhari'de. Mehdi diyor zuhur ettiğinde adaleti o denli olur ki uykuda olan bir kimse dahi uyandırılmaz. IŞİD uyandırma değil, direkt öldürüyor zaten. Ve bir damla bile kan akıtılmaz. IŞİD sel gibi kan akıtıyor. Bunu durduracak diyor Mehdi Peygamberimiz. Söylediği bu. Harp erbabı ağırlıklarının yani silah ve her türlü teçhizatı, silah her türlü teçhizatı bırakır. Hiçbir kimse arasında bir düşmanlık kalmaz. E şu an Müslüman Müslümanı kırıyor. İsrail adam öldürüyor diyorlar. İsrail hadi yüz kişi öldürdü diyelim. E sen bir ülkede sadece yüz bin kişiyi öldürüyorsun birkaç ayda. Müslümanlar. Birkaç ayda yüz bin kişi öldürüyor. Sen yüzlerce katını öldürüyorsun sen Müslümanım dediğin halde.
Günde bin tane Müslüman öldürülüyormuş hocam. Bunun yüzde doksanını dediğiniz gibi Müslümanlar yapıyormuş hocam.
Yüzde doksan dokuzunu Müslümanlar yapıyor. Tabii. Boğuşmalar, bütün düşmanlıklar, hasetleşmeler muhakkak kaybolup gidecektir diyor Peygamberimiz. İmam Şarani Ölüm Kıyamet Ahiret sayfa dört yüz doksan altıda. Peygamberimiz Mehdi devrinde kan akıtılmayacağını söylerken Mehdi'nin lakabını şöyle söylüyor. Mehdiyül Dem diyor. Kan durduran Mehdi. Dem kan demek. Mehdiyül Dem, kan durduran Mehdi'dir diyor.
Bak silahlı sancakları gördüğünüzde kar üzerinde sürünerek de olsa onlara gidin. Bak onlara gidin, şimdi hedefi gösteriyor peygamber. Onlara gidin deyin de o siyah bayraklı, siyah bıyıklı adamlarla gidip yemek yiyin, sohbet edin, onlarla iç içe olun demiyor. Bak hedefi gösteriyor. Çünkü onların içinde Allah'ın halifesi Mehdi vardır. Gideceği yer neresiymiş? Mehdi.
Evet.
Mehdi'ye uyun diyor. Gidip bu kara sancaklı adamlara uyun demiyor. O siyah giyen adamlara uyun demiyor. Mehdi'ye uyacaksınız diyor. Ama onlar çıktığında bilin ki o bölgede Mehdi vardır diyor.
İnşallah.
Ya bu Mehdi'nin alametidir diyor. Bak kar üzerinde sürünekte olsa o tarafa gidin. Çünkü onların içinde Allah'ın halifesi Mehdi vardır diyor. Mehdi'ye uyacaksınız diyor. Onlara uyun demiyor. Onlar kan akıtacak diyor Peygamberimiz. On binlerce insanı katledecektir diyor. Mehdi bu kanı durduracak diyor. Mehdi'nin kanı durdurması için de Mehdi'ye gidip uyun, onu arayıp bulun diyor. Gidip kara sancakları bulun, gidip onlara uyun demiyor. Onlara tabi olun demiyor Peygamber. Anlaşılmayacak gibi değil, çok açık.
Bu tarafta kar olmaması da
Efendim?
kar, kara doğru kar olsa da
E tabi mesela Arabistan'da, Mekke'de, Medine'de kar yok.
Evet, doğru.
Kar olan bir yerde demek. Soğuk olan bir yerde. Kudüs'te de kar yağmaz. Irak'ta oralar aşağı yerler, oralarda kar olmaz. Karın olduğu yer Türkiye'dir.
İnşallah.
İnşallah.